Erkeklerin iş dünyasına, kendi işini kurmak için iş dünyasına girmiş olan kadınlara bakışı da çok farklı. Çünkü şimdi birçoğunun belki eşi çalışmıyor ya da maaşlı bir işte çalışıyor ama karşısında kendi işini çalışan patron bir kadın var. Şimdi bunu öncelikle Türkiye'de erkeklerin birçoğunun kabul etmesi çok zor bir konu oluyor. Hele hele büyük işler yapıldığında kadınlar bu konuda çok daha zor. Yani bir fabrika sahibi bir kadın başka bir fabrikanın sahibi olan bir erkekle bir araya geldiğinde erkekler fabrika sahibi bir kadını ya da patron bir kadını görmekten çok da görmeyle kendini çok rahat hissetmiyorlar aslında. Bu rahatsızlığın temel sebebi işte kadınların daha güçsüz olduğu, nasıl olur da bu kadın benimle aynı güce sahip olur anlayış. Elbette bütün erkekler için değil. Bu konularda çok ufku açık, çok destekleyen insanlar da var. Onları çok ayrı bir yere koyuyorum. Ama enteresan taraf arkadaşını ya da kuzenini ya da başka birini desteklerken kendi eşi iş kurmak isteyince destekleyemeyen erkekler var mesela. Mesela çok enteresan gelmişti bu. Ya da annesi yaparken bir garip karşılayan ama arkadaşının annesi yaptığında bunu çok normal karşılayan erkekler var. Yani bu tarz onların algısı çok başka. Dolayısıyla bu bir bazen güç savaşına da dönebiliyor. Yani aynı masanın etrafında oturduğumuzda zaten 1-0 önde başladıklarını düşünerek orada bir takım şeylere hakim olmaya çalışıyorlar. Ama önemli olan burada kadının kendinin içten güvenli olması. Yani dış dünyanın size nasıl baktığı değil, sizin içten ne kadar özgüvenli, ne kadar kendi yaptığınıza inanan bir insan olmanız. Ve bu konuda bir fabrika yöneten bir kadın olmakla bir diyetisyen olup hizmet sektöründe olan bir kadın olmak arasında da fark yok. Yani parayı çok kazanan ya da az kazanan bir kadın olmak değil. Kendi parasını kazanıp o özgüvenle durabilen bir kadın olmak aslında çok değerli. Bunu kadın içinde hissettiğinde karşınızda 10 tane fabrikatör olmuş, işte şirketler yöneten bir insanın olmasıyla olmaması arasında hiçbir fark yok. Burada en önemli nokta kadınların içsel olarak kendilerini güçlü tutması. Dış dünya içsel olarak güçlü olduğumuzda dış dünya bir şekilde yönetilir.